Ee, diğer on üç yıllık hükümetlerimizde olduğu gibi altmış dördüncü hükümetimizde Sayın Başbakanımızın önderliğinde e, hayırlı çalışmalara imza atıp milletin bu büyük teveccühüne e, sonuna kadar layık olmak için elinden gerekeni yapacaktır. Yani buna bizim inancımız tam. Son derece deneyimli bir kadro var, son derece deneyimli bir e, hükümet, Bakanlar Kurulu oluştu. Onlara da hayırlı hizmetler diliyoruz yani önümüzdeki süreçte. Ee, parlamentonun bir önce çalışması gerekiyor. Ee, meclisin süratle e, el atması gereken, çıkarması gereken kanunlar, yapılması gereken reformlar var. Bunları da yapabilmenin yolu meclisin bir an önce normal çalışma seyrine dönmesi. Bunun için çok istedik. Yani Aralık ayında asıl bütçeyi, iki bin on altının asli bütçesini çıkartalım istedik. Bunun hazırlıklar yaptık. Sayın Başbakanımız gelin ülkenin önünü açalım, acil bekleyen sorunlar var diyerek muhalefet partisilerinin genel başkanlarından, eş başkanlarından bu konuda ricacı oldu ama bu e, ricalar karşılık bulmadı. Karşılık bulmayınca da maalesef e, gerek seçim beyannamemizde olan, gerekse seçim sırasında sahada vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz taahhütler ve e, reformlar bir üç dört ay gecikmeli olarak devreye girecek. Halbuki e, bütçeyi bu ay yapabilmiş olsaydık Ocak ayından itibaren hemen söz vermiş olduğumuz bütün e, vatandaşımıza yönelik taahhütleri tek tek hepsini arka arkaya yerine getirecektik. Bunların programları da hazırlandı. Ama tabii bütün bunları yapabilmeniz için büyük çoğunluğunu hayata geçirebilmenizin e, birinci şartı e, bütçeyi geçirebilmenizdi. Bizim de talebimiz bu yüzdendi. Yani biz geçici bütçeyle ülke yönetilmez diye bir şey yok. Bunun örnekleri var. Geçici bütçeyle yönetilmiştir. Ki altı aydır bunun en son süresi ama biz zaten üç aylık bir geçici bütçe yapıyoruz. Çıkartırız ama o kadar çok e, beklenen taahhüt var ki işte çiftçilikle uğraşan var değil mi? Elmacılıkla uğraşan, işte yem gübre kullanan var, hayvancılıkla uğraşan var. E işte biz K D V'yi sıfırlayacağız. E bunu yapabilmemiz için yasal düzenlemeler lazım. Önünü açmamız gerekiyor. Veya ne bileyim emeklimiz bekliyor. Çalışanlarımızın beklediği düzenlemeler, taşeronlarımız, taşeron çalışanlarımız, asli işlerde çalışan taşeronlar. Onların bir sürü beklentisi var. E bütün bunları yapabilmenin yolu da, bütün bunları karşılayabilmenin yolu da meclisteki yasal düzenlemeleri yapmanızdan ve meclisi çalıştırmanızdan geçiyor. Halbuki e, bütçe üzerinde konuşmayalım demedik. Yani daha önce mesela geçen sene iki bin on beş bütçesini yaparken Plan Bütçe Komisyonu'nu on yedi günde geçmiş. Dedi ki bu da on bir günde geçsin.
Yani mecliste on üç gün konuşulmuş, genel kurulda sekiz gün de konuşulsun. Nedir? Biraz kurumlar birleştirerek ama e, konuşulsun. Yani her şey ortaya konulsun, her şey söylensin. Muhalefet bütün eleştirilerini yapsın. Buna biz açığız. Biz bunları değerlendirelim. Ama e, ülkenin önünü açalım ve bekleyen sorunlarına e, bir an önce çare bulalım dedik. Ama kabul ettiremedik. Tabii inşallah bu anlayış e, çok devam etmez. Çünkü daha meclisin ilk günlerinden itibaren, yani hükümet programının okunduğu gün özel gündemle okunur. Bir teamül vardır. İç tüzükte yeri vardır. Hükümet programlarının okunduğu günlerde başka görüşmeler yapılmaz. Çünkü bunlar özel gündemle topla yapılan toplantılardır. Ama bunlarda da gittiler grup önerisi verdiler. Bir sürü usul tartışmaları saatlerce. E, güven oylaması yapılıyor. Güven oylaması özel gündemle yapıyorsun. Yani o bir anayasal takvimdir. Orada e, aynı şekilde hiçbir şey konuşulmaz. E, orada gene bir sürü tartışmalar, gene hakeza işte grup önerileri, onların üzerinde süren saatlerce tartışmalar. Bu şunu gösteriyor. E, muhalefet meclis çalıştırmamak için elinden geleni yapacak. Yani e, bu bunun habercisidir. E, bunun da yolu bir süratle iç tüzüğün e, düzeltilerek, iç tüzüğün boşluklarından yararlanılarak meclisin çalışmasının engellenmesini önleyecek tedbirlerin alınarak bu düzenlemelerin, iç tüzük düzenlemelerin yapılması gerektiği net olarak ortaya çıktı. İnşallah e, şu bütçe bütçe bunları yaptıktan sonra da en azından önümüzdeki önümüzdeki yılları kurtarmak adına önümüzdeki yılları kurtarmak adına bu çalışmayı bir an önce yaparız diye ümit ediyorum. Tekrar e, hem şahsım adına hem AK Parti ailesi adına ben bir kez daha e, Sayın Başbakanımız adına size teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hakikaten e, müthiş bir özveriyle sahada bulundunuz. Çok zor bir süreçte bir de sahadaydınız. Yani bir de tam e, meyvenin toplama mevsiminde, elma mevsiminde e, bir e, seçime gittik. Bütün köylerimize teşekkür ediyorum muhtar. Allah razı olsun. Yani köylere değil, işte köy gezilerimizi e, depolarda yaptık. Çünkü bahçelerde yaptık. Çünkü vatandaşlar ya bahçelerdeydi ya depolardaydı. Yani bu, bu şartlarda gidilen bir seçimde gerçekten e, müthiş bir neticedir. Başta ilçe başkanımız olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, ilçe teşkilatımıza, bütün kademelere, İl Genel Meclis üyelerimize hepsine şükranlarımızı sunuyorum. Allah razı olsun. İnşallah e, Bu şeyler, çabalar karşılık bulacaktır. İnşallah Eğirdir'in bekleyen sorunları var. Isparta'mızın bekleyen yatırımları var. Eğirdir'de bazı hayallerimiz var. İnşallah bunların hepsini tek tek yerine getireceğiz. Yaptığımız her hizmet direkt Eğirdir'e giden hizmettir. Acaba burada bu nasıl, ne olur, kimin hanesinde yazılır yazılmaz? Böyle biliyorsunuz bir endişemiz de yok. Ee, işte bunun ilk örneğini e, Eğirdir Kalesi'nin restorasyonu e, meselesinde gösterdik. Bunun e, restorasyonu çalışmaları için özel idarenin kültür ve tabiat varlıklarını korumadaki e, fonundan e, bir miktar aktardık. Buna bir çalışmalara başlasınlar. Gereken diğer kaynaklar da gene özel idare üzerinden aktarılarak süratle Eğirdir'e e, bu kale restorasyonu meselesi e, tamamlanacak. Ee, onun dışında gene e, işte devlet demiryollarının eski gar binası, o bölgeyle ilgili işlerimiz var. K Y K meselemiz var. İşte pansiyonumuz var. Eğirdir'in kuşak kanalizasyon projelerimiz var. İşte gölet projelerimiz var. Çay göletimiz var. Diğer yerlerdeki gölet projelerimiz var. Sulama sistemleri. Bunların hepsini e, birlikte e, bütün teşkilatımızla, milletvekili arkadaşlarımızla, e, ilçe başkanımızla, sizlerle inşallah takipçisi olacağız. Bunların hepsini halledeceğiz. Bundan yana hiç kimsenin de bir endişesi olmasın. Isparta için büyük hayallerimiz var. Ee, yani artık normal e, rutinine bindirdiğimiz, eskiden hayal olan ama AK Parti iktidarıyla beraber rutine dönmüş hizmetlerin ötesinde Isparta'yı daha e, ilerlerde daha farklı bir vizyona e, taşıyacak, götürecek olan e, hedeflerimiz var, hayallerimiz var. E, bunları da inşallah birebir e, adım adım hepsini e, gerçekleştireceğiz. E, ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Yani e, her şey için. Bir de dört dönemdir hakikaten Eğirdir olarak hem teşkilatlarımız olarak hem vatandaşımız olarak dört dönemdir bu da bir kişisel, bu şu ana kadarki parti teşekkürüydü. Bu da kişisel bir teşekkür. Dört dönemdir e, hakikaten e, hep yanımızda oldunuz. Desteklerinizle, dualarınızla. Ben de buna layık olmaya çalıştım, elimden geleni yaptım. İnşallah bundan sonra daha büyük bir e, şevkle, daha büyük bir aşkla inşallah e, bütün bu e, sorunları ortadan kaldırmak için sizlerle beraber olacağız diyorum. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Var utandırmayın.
Evet, Eğirdir Başkanımız. Bugün sabah erken saatlerde çıktık. Süreyya Bey'le, Osman Başkanımızla ilçelerimizi, beldelerimizi, son durağımız burasıydı. Ben herhalde üçüncü gelişim bir Kasım'dan bu yana ama baktım Süreyya Bey gelince beraber yine gelelim istedim. Daha önce de gelmiştik.
Benim ilk gelişim biliyorsunuz.
Ee, bu evet.
Ben ilk defa bir Kasım'dan sonra ilk kez ben Isparta'ya geldim.
Doğru. Ee, hakikaten e, gittiğimiz her yerde herkesin gözleri gülüyor, insanlar rahat, bizlere oy vermeyenler de rahat, memleket rahatladı. Güzel sonuçlar oldu. Yani memleketimizin yedi Haziran bir Kasım arasında çektiği sıkıntılar ve tereddütler ortadan kalktı. Güzel bir tablo oluştu. Gerçekten bunun için tekrar teşekkür ediyoruz. Bütün gayret edenlere, teşkilatımıza, muhtarlarımıza, hatta ailelerinize, sizler koşturdunuz, onlar sabrettiler, tahammül ettiler. Çok şükür e, taçlandı yani bir Kasım'la. Eğirdir dahil e, on iki ilçemiz, merkezde on üç ilçemiz AK Parti birinci oldu. Hatta diğer muhalefet partilerinin tamamı bile bizim kadar olmadı. Bazı yerlerde yarımız kadar ancak oy alabildiler tamamı. Ve geçtiğimiz hafta e, güven oyuyla beraber işte Süreyya Bey Bütçe, Plan Bütçe Komisyonu Başkanı oldu. Güzel bir gelişme oldu. Ben de İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi oldum. İnşallah el birliğiyle beraber teşkilatımız, ilçemiz, ilimiz, vekillerimiz olarak bundan sonra bahanemiz de yok, mazeretimiz de yok. Çalışacağız. Dört sene seçim de yok. Siz de çok yorulmayacaksınız. Ama başka şeyler yapacağız mutlaka. Bu yüzde sekiz dokuz gibi bir oy artışı oldu AK Parti'nin yedi Haziran'a göre. Yeni teveccühler oldu. Başka siyasi düşüncede, görüşte olan insanlar bizi tercih ettiler, inandılar. Neye rağmen tercih ettiler? İçeride ve dışarıda bu kadar çok tahribata rağmen, bu kadar çok düşmanlığa rağmen milletin vicdanı ve aklı ve kalbi doğrudan yana tavır aldı ve gerçekten e, hatta bazen beklentilerimizin de üzerinde bir teveccüh sergiledi. Tabii bu aynı zamanda omuzlarımıza bir yük de yükledi ve bunun sorumluluğu ve bilinciyle inşallah şükürler olsun yani on üç yılda yapılan güzel hizmetleri daha da ileri noktalara taşıyacak, daha zengin, daha müreffeh bir Türkiye haline geldik. Ama bundan sonra esas vazifemiz, biraz önce başka yerlerde de konuştuk bunları, Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde bu bir Kasım seçimleri bize muhabbeti olan, teveccühü olan Müslüman kardeşlerimiz, dostlarımız sevinçle karşıladılar. Başka bir ülkede, başka bir siyasi partinin, iktidar, hükümetin bir seçim başarısı dünyanın bu kadar çok yerinde alkışlanmadı. Böyle bir teveccüh olmuyor. Başka İslam dünyası, Orta Doğu'daki yerler için de bu geçerli. Ama bizim ülkemizdeki bu sonuçlar birçok yerde alkışlandı. Bu da bize bir şeyi gösteriyor. Yani o insanların bizden bir beklentisi olduğunu, Türkiye'ye teveccühlerinin, bu yönelmelerinin arkasında hakikaten önderlik etmek, yol açmak, onlara ufuk açmak gibi bir vazifeyi omuzlarımıza yüklüyor. Sadece bu e, Türkiye'nin e, köyünde, ilçesinde, Isparta'sında, Kayseri'sinde, Van'ında değil, o ülkelerin insanları da, mazlum halklar da bizden bir şey bekliyor. Dolayısıyla bu şuurla ve bu bilinçle ve milletimizin verdiği bu destek ve teveccühle önümüzde dört yıl var. Bu süreçte tabii bu bize destek olanları hakikaten kazanmamız lazım tam manasıyla. Onların kalplerine ve gönüllerine dokunmamız lazım. Hatta onlardan da başka yine bize gelmesi muhtemel olan potansiyel bir e, seçmen kitlesi daha var yapılan araştırmalarda. Onları da kazanmamız mümkün. Adil ve eşit bir şekilde AK Parti'nin misyonuna ve davasına uygun bir şekilde yapacağımız bu hizmetleri ve şükürler olsun şimdi bakın güzel bir tablo çıktı. İşte Süreyya Bey kasanın başında şimdi biliyorsunuz değil mi? Yani bütçenin başında. Ee, bizler öyle, işte teşkilatımız öyle, uyum içinde, ahenk içinde çalıştığımız zaman Allah'ın izniyle her türlü hizmeti buraya getirebiliriz. Zaten ilçe başkanımızın daha önceden söylediği, takip ettiğimiz konular var. El birliğiyle onları, işte il teşkilatımızda da hakeza öyle planladığımız, daha önceden konuştuğumuz konular var, sizlerin de bildiği. Onların takipçisi olacağız. Ve bu rüzgarla ve bu güçle, bu manevi destekle aynı zamanda inşallah iki bin on dokuzu, iki bin yirmi üçü e, görebileceğimiz, daha güzel günleri yaşayabileceğimizi hepimiz inanıyoruz ve bu müjdeli günlerin e, yaklaştığında görüyoruz. Yani hayal değil artık. Mesela iki bin yirmi üç eskiden bir slogan gibi anlıyordu bazıları. Bu nasıl bir şey acaba? E şimdi normalde dünyanın başka demokratik e, yönetimle idare edilen ülkelerinde iktidar partileri mutlak surette oy kaybıyla devam ediyorlar bir sonraki seçimlere. Grafik aşağı doğru gidiyordu. Ama bizde yukarı doğru gidiyor. Bu çok alışılmış ve bilinen bir şey değil. Bu da yapılan işin doğru olduğunu, milletin teveccühüne layık olduğunu gösteriyor. Bu liyakatı devam ettirmek bizim hepimizin ortak vazifesi. İnşallah el birliğiyle Ankara'da kapımız açık. Her zaman başkanımız E, zaten ile bize iletiyor. Buralarda çözülebilen şeyler mutlaka burada çözülecek. Ankara'da yapılması gerekenler bizler takipçisi olacağız. Zaman zaman da fırsat buldukça geleceğiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, gayretleriniz için e, beraber olacağız. Ve bu kadroyu ve bu çerçeveyi, bu halkayı genişletmek gibi bir hedefimiz var. İnşallah beraberce başaracağız. Sağ olun, var olun diyoruz.